Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. Burs ödemeleriyle ilgili süreci özetlemek ve paraları geçen yıl hangi tarihlerde almıştık? Hem Vakıflar Genel Müdürlüğü bursu sonuçlarıyla ilgili hem de KYK burs ve kredileriyle ilgili şu bankadan gelen mesajlar vesaire, bu tür sorulan sorularınız var. Bunları genel olarak bir özetlemek istiyorum bu videoda. Arkadaşlar sorularınızı, yorumlarınızı okuyorum. Yazabildiklerime mesaj yazıyorum ama tek başımayım. Artan zamanlarımda belli bir zaman ayırıp o sorularınıza cevap yazmaya çalışıyorum ama her zaman müsait de olmayabiliyor. Genel soruları da en azından böyle video aracılığıyla cevaplandırmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi öncelikle dün önemli bir konuyu konuşmuştuk sizlerle. KYK burslarına zam gelir mi konusunu. Asgari ücrete gelen %50'lik artışın aslında mutlak surette öğrencilerimiz için de %50 oranında bursların artması gerektiğinden bahsetmiştik ve bu tarih geçen yıl 23 Aralık'ta açıklanmıştı. Kredi alan arkadaşlarımız iyi güzel hoş da artmasının bize dezavantajı da oluyor gibi haklı olarak bir takım tepkileri olabiliyor. Arkadaşlar size şunu söyleyeyim hemen. KYK burs alanlar tamam, gayet güzel, hayırlı uğurlu olsun, güle güle harcayın. Burslarınız kesilmemesi için başarı ortalamanızı da yıl sonunda 2'nin altına düşürmeyin. Bu tamam ama kredi alan arkadaşlarımız sizler mesela 3 ay aldınız, daha sonra bırakabilirsiniz, iptal edebilirsiniz. Sonra birkaç ay dinlenip sonra tekrar başlatabilirsiniz. Tekrar söylüyorum, bizim zamanımızda enflasyon vardı ama yine de öğrencilerden enflasyon farkı. Buna faiz deyince bazı arkadaşlarımız tepki gösteriyor. Adına artık ne dersek diyelim. Enflasyon artışı ya da faiz yoktu. Olmaması gerekir çünkü öğrencilerimizin aldıkları kredi borçları büyüyüp kartopu gibi karşılarında bir engel olarak çıkmasın. Talebimiz, temennimiz bu doğrultuda bundan sonrası için. Ama şu an için enflasyon oranında bir artış var ve enflasyon da yüksek arkadaşlar, onu söylüyorum tekrardan. Şimdi gelelim tarihlere. Geçen yıl KYK bursları 28'inde ödenmeye başlamıştı. TC kimlik numaralarına göre bu yıl bitmeden, yeni yıl girmeden eski yıldaki ödemelerin hepsi tamamlanıyor. 1 Ocak'tan itibaren de artık düzenli olarak eski alan arkadaşlarınızın aldığı tarihler gibi ayın 6'sıyla 10'u arasında tekrardan aylık olarak burs ya da kredilerinizi alacaksınız. Vakıflar Genel Müdürlüğü özellikle KYK bursu çıkmayan arkadaşlarımız için bir umut şu anda. Umarım ki çıkar KYK bursu çıkmayanlara. Çünkü KYK bursu çıkanlar aldılar. Güzel, onlara zaten çıkmayacak. Ama KYK kredisi çıksa da alsanız da almasanız da arkadaşlar Vakıflar Genel Müdürlüğü bursu çıkma ihtimaliniz var. Burada başarıdan ziyade ekonomik ve sosyal kriterler var. Ek 2 formuna göre açıklamalar kısmını her zaman bırakıyorum. Yine bakabilirsiniz, kontrol edebilirsiniz. O rakamın yüksek olması gerekiyor. Bir test var.
O testte sayının yüksek olması gerekiyor ki burs çıksın. Bu da daha çok dediğim gibi ailedeki kardeş sayısı vesaire ekonomik sosyal durumlara bakıyor. 31 Aralık'ta belli olan ödemeler de Ocak ayında oluyor. Yine Ekim ayından itibaren toplu olarak ödeniyor. Yalnız Vakıflar Genel Müdürlüğü bursu 8 ay üzerinden ödeme yapılıyor. Yani KYK bursu gibi 12 ay üzerinden ödeme yapılmıyor arkadaşlar. Bunu bilelim. Ha bu arada tabii ki bekleyişimiz devam ediyor. Ben size Vakıflar Genel Müdürlüğü bursu açıklandığında yine buradan bir bildirimle haber vereceğim. KYK bursları hesaplarınıza yatmaya başladığında ya da tarih belirlendiğinde, miktar belirlendiğinde yine sizlerle paylaşacağım. Yeni bir açıklama, yeni bir gelişme olursa yine paylaşacağım arkadaşlar. Bu arada bankadan gelen mesajlarla ilgili bir takım sorunlarınız olursa yine buradan paylaşacağım sizlerle. Mobil bankacılık, internet bankacılığı şifrelerinizi alırsanız Ziraat Bankası'ndan burslarınızın hesap hareketlerini, harçlık avansı, kredi kartı harcamalarınızı daha kontrollü bir şekilde yapabilirsiniz. Kartınızın basım safhasında mı, hangi safhada olduğunu görüntüleyebilirsiniz. O bakımdan size bir tavsiye, mobil uygulamayı cep telefonlarınıza yüklemeniz olacak arkadaşlar. Yeni gelişmelerle karşınızda olacağım. Bildirimleriniz açık olsun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.